Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerleyiz. Yeni bir oyunumuz var.
Oyunu ben buldum. Yani aslında mevcut bir oyun.
İsmi neydi?
Dudak okuma. Yani oyun meşhur ama bir anda benim aklıma geldi.
Dudak okuma. Evet.
Senin aklına gelmedi.
Tamam, olur, evet.
Bayağıdır video gelmiyor. Bunun sebebi tamamen benden kaynaklı. Çünkü yoğun bir çalışma döneminde olduğum için. Bu dönemden dolayı
Evet, benim de bayağı siparişlerim var. O yüzden yetişemiyoruz.
ve ayrıyeten Junior Berkan'ın uyumasını bekliyoruz. Çünkü Berkan uyumadan video çekmek gerçekten çok zor.
Evet.
Bugün videonun temeli şöyle çok basit olacak. Elimizde kronometre. Kronometre 2 dakika olacak.
Tamam.
Diğer kulaklık takacak. Alttan müzik alacak. Kelimeyi söyleyeceğiz.
Kaç tane kelime söyleyeceğiz?
Öteki 2 dakika, 2 dakika içinde bir limiti yok.
Bunun bir limiti var mı? Tamam.
Pas deme hakkın var. Pas deyip geçebiliyorsun.
Tamam. Hı hı.
Dedikten sonra da artık kim fazla biliyorsa o kazanıyor. Sonuncuya da bir ufak cezamız var.
Cezamız da şöyle. Bir tabağın içinde un koyacağız.
Şimdi burada şu,
Kim kaybederse onun kafasını una sokacağız. Doğru mu dedim?
ya onun kafasını sokabiliriz ya da böyle tabağı onun suratına böyle okalı.
Suratı, evet. O daha güzel olur. Bir de benim üstüme deneme çünkü sen kaybedeceksin. İnşallah <laughs> yapmaz. Sade kelimeler söyler.
Bu arada
Çünkü ben bir sürü kelimeyi bilmiyorum.
7 yıllık karım ben de böyle konuşuyor. Hakim Bey evet bu video. Tamam.
Evet, hadi.
İlk etapta kim takıyor kulaklıkları?
Ben.
Önce kulaklıkları al. Ben şöyle ben açacağım.
Müziği sen mi açtın? Tamam. Bunun sağ solu mu var?
Evet.
Varmış, evet. Tamam. Çok yüksek lan. Çok yüksek.
Bağırma.
Çok yüksek.
Kıstım.
İyi, tamam.
Tamam mı?
Çok yüksek.
Tamam. 2 dakikan var. Şimdi başla.
Ne?
<laughs>
Bir şey diyeceğim. <laughs> Sessiz. Sessiz söylesem bu şarkıyı koymasak olmaz mı?
Hayır.
Başımı ağrıttı.
Ya 2 dakika ya.
Çok ses yapıyor.
2 dakika. Kronometreyi açıyorum. İstiyorsan Bluetooth kulaklık getireyim ama o da...
Yok, hiç fark etmez, sadece yüksek ses başımı ağrıtıyor.
Şurada bir tane daha kısayım sana. Bir tane daha. Okey mi şu an? Beni duyuyor musun?
Ne diyorsun? Başladın mı?
Başlayalım, bekle. Evet, şu an kronometreyi başlattım. Pervane.
Pervane.
1. Bravo. Sandalye. <laughs>
Ne? Ama ağzını aç konuş.
Tamamdır.
Gülme, benim zamanım gidiyor. Durdur onu. <laughs>
Tamamdır, devam ediyorum.
Ne diyor?
Sandalye.
Zafraniye?
<laughs>
Zafraniye bizim bir mahalle.
Sandalye.
<laughs> Çok zengin bir mahalle.
Sandalye. Pas mı?
Ağzını aç konuş.
Sandalye.
Pas. Geç.
Tamam. Tabure. Tabure.
Lamp.
Tabure. Tabure.
Tabure.
Tabure. Aferin. Duşakabin.
Yavaş söyle.
Duşakabin. Duşakabin.
Bes, pas.
Direk.
Ger.
Direk.
Ger.
Direk.
Le.
Direk.
Jilet.
Direk.
Led.
Direk.
Del.
Direk.
Dilen.
Direk.
Diley.
Direk.
Gilek.
Direk.
Ne diyor? <laughs> Geç.
Boru.
Boru.
Boru, bravo.
Tamam.
3 oldu. Aferin. Plastik.
Plastik.
Plastik 4, bravo. Şeftali. Şeftali. Şeftali.
Şeftali. Müzik bitti.
Alt.
Dur. <laughs>
Dur, bunu duydum, bu sayılmaz. Bekle.
Durdur onu.
Tamam. Şeftali sayılmaz, onu duydum.
Dur. İleri sar. Tamam.
Basketbol topu.
Basketbol.
Topu.
Toru.
Topu.
Topu.
Heh. 4. Pazar arabası. Pazar arabası.
Baskan.
Pazar arabası.
Başkan.
Pazar arabası.
Pazartesi.
Pazar arabası.
Pazartesi.
Değil. Durdum. 4 saniyede. Pazar arabası.
<laughs> Pazartesi sandım. Evet, tamam hadi.
4 tane bildin.
Niye yerini değiştiriyorsun?
Doğru. Niye böyle? Şey, kendim böyle bir yargı. Ben ama kendi sevdiğim müziklerden açacağım. Ben böyle Türkçe pop dinlemiyorum.
Öyle bir şey yok, ben açarım.
Tamam bekle, ben açacağım şimdi.
Diyor ben birkaç tane şey bulayım, kelime bulayım.
Sen bula dur. Ben Poci Center dinliyorum. Oha.
Onun o kadar sesi gelmiyor. Hayır. Çok konuşan bir müzik olması lazım. Aynı müziği dinleyeceksin.
Ben sevmiyorum ama.
Yerinde dur Demet ablamız.
Ben sevmiyorum. Pop dinlemiyorum ben.
Başladı mı?
Ne?
Başladı mı?
Ne?
Müzik başladı mı?
Anlamıyorum. <laughs>
Güzel. Şimdi. Başlatıyorum.
Başla.
Kutuplaşma.
<laughs> Ne?
Kutuplaşma.
Kutuplaşma.
Evet. Aferin bir.
Bir.
Sponsor. Sponsor.
Sponsor. <laughs> İki.
Duyuyor musun?
Ne?
<laughs> Duyuyorsun. Sesini kesmiş.
Ne?
O ikisi sayılmaz.
Ne?
Hı. Real Madrid. Real Madrid.
Yamal.
<laughs> Real Madrid.
Kemal.
Real Madrid.
Ne?
Real Madrid.
Seba.
Real Madrid.
Sepas.
Real,
<laughs> Sürem gidiyor.
Real Madrid. Pasta.
Pas.
Ne ya, nereden anladın?
Ha?
<laughs> Motorin. Motorin. Motor.
<laughs> Patadige. Ama sürem
Motorin. Motorin. Motorin.
bol.
Motorin.
Portekiz. Ronaldo sü.
Pas. Pas. Puf noktası. Puf noktası.
Ama dudağını aç biraz.
Puf noktası. Puf.
Ama ben böyle konuşmuyordum.
Puf noktası.
Profiterol.
Puf noktası.
<laughs> Anlamıyorum.
Puf noktası.
Sensin buzun kocası.
Puf noktası.
Puf.
Noktası.
Püf noktası.
Ha? Bitiyor. Müdahale. <laughs> Gelme. Müdahale.
Muhacir.
Müdahale.
Muhali.
Müdahale.
Müdahale.
Ha?
4 oldu. 4-4. İkinci dakika bitti.
Hayır, senin ilk iki kelimen olmaz. Çünkü sen sesini <laughs> kesmişsin.
Vallahi billahi duymadım. Yemin ederim duymuyorum. Sesi o kadar yüksek ki 10 liraya aldık arkadaşlar. Vallahi duymadım.
Tamam, o zaman 4-4'sa şey yaparız.
4-4 başa döndük. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Sesini sonunu açtım, beynim patladı.
Evet, benim tatlı.
Ama önemli olan
Şimdi. Yine 2 dakika mı?
gene 2 dakika. 2 dakikaya gidiyor.
Tamam.
2 dakikaya. Bu sefer 2 dakika. Hazır mısın?
Başlattım. Keşfet.
Keşfet.
Bravo bir. Dur oğlum, kelimeyi unuttum. Dur.
Ne?
Dur dur dur. Heh.
Ne?
Tavşan. <laughs> Tavşan. Tavşan.
Tavşan.
Tavşan, aferin, iki. Plaka. Plaka.
Bilard.
Plaka. Plaka.
Bir yerde.
Çok yerde plaka.
Biela.
Plaka.
Biyana.
Plaka.
Birana.
Plan lan ben ya Milan söyledim.
Pas. Pas.
Pile pas, tamam. Tribüşon.
Ne?
<laughs> Tribüşon.
Kuz.
Tribüşon.
Kiliptos.
Tribüşon.
Kripto.
Tribüşon.
Kriminyo.
Ona tribüşon.
Kripcon.
Tribüşon.
Telikmo. Anlamıyorum.
Pastek.
Pas.
Mal, bunu nasıl anlıyorsun?
Söyle pas.
Tamam. Muvaffakatname.
Muvafakatname.
Aa, bunu duydun sen kesin. Tamam dur. Paket. Paket.
Bahset.
Paket.
Basket.
Paket.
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 Pare.
Park. Parke. Parke. Parke.
Parti.
Parke.
Anlamıyorum. Müzik bitti.
Tamam, bir dakika, bunu durdurdum.
Kaç tane söyledim?
3 tane söyledim. 8 saniyen kaldı.
Tam 8 saniyede belki bir şey anlar. Ağzını aç konuş, ben anlamıyorum.
Sen böyle balık gibi konuşuyorsun. Annemin akvaryumunda balık var. Aynı onun gibisin. Hazır mısın?
Ne?
Tamam. Meşale.
Meşale.
Meşale bravo. 4. Parke.
Partner.
Yok, Sebastian bitti.
Ne?
Parke, parke.
Parke. Ha. Tamam, bilmiyorum. Aynı şarkı kalsın, bu çok iyi basıyor. <laughs> Başım.
4 tane. Ama düzgün sor sen de.
Ben düzgün soruyorum. Hatta bağırarak söylüyorum.
Ama sen böyle böyle.
Sen şey söylüyor musun? Bir şekilde söyle ki mikrofondan sesin kaydolsun.
Neyi söylüyor muyum?
Yani benden sorunca sesin geliyor mu? Sesli mi soruyorsun yoksa sadece ağzını aç?
Sesli soruyorum tabii canım.
İyi, ben Tamam. Dur. Şimdi
Süreyi başlatma hemen.
başlatıyorum. Sesim geliyor mu?
Ne?
Sesim geliyor mu?
He?
Hı. Emoji.
Ne?
Emoji. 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 Emoji.
Emoji.
Hı. Herodot.
Here we go.
<laughs> İngilizce sormuyorum. Herodot.
Don.
Herodot. Herodot.
İsim bu değil mi?
Hı hı.
Çevir.
Herodot.
Bir daha.
Herodot.
Herodot. Tarihçi. O aklımda kalıyor.
Kutup ayısı.
Anan.
Kutup ayısı.
Ne?
Ses gel. <laughs> Konuşmuyor. Şey. Ver bakayım bana. Kaybettin.
Tamam, tamam baştan başlıyoruz.
Hayır, kaybettin.
Tamam gel. Gel. Ama bak.
Sesini tamamen kapatmıştır.
Ama nasıl roleplay bendeki?
Aynı yerden devam ediyoruz.
Vallahi duymuyorum bu sefer. Baştan başla.
Hayır, öyle bir şey yok.
Hayır kabul değil.
Öyle. Sen
Kabullenmedi.
hem şey yapıyorsun.
Hayır hayır.
Ceza alırsın.
Hayır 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 öyle bir şey yok.
Ceza alırsın. Öyle bir şey var.
Sürem hala benim. Ben öleyim ben öleyim ben öleyim.
Tamam, yine başlatıyorum. Ağlıyor diyor.
Hadi süre bitti.
Portal. Portal. Portal.
Borsa.
Portal.
Bursa.
Portal.
Portakal.
Portal. <laughs> Portal.
<laughs> Bostan.
Portal.
Botan.
Portal.
Important.
Portal.
Prostat.
Portal.
<laughs> Geç pas.
Kaybedenler Kulübü.
Anasının gözü bu ne oğlum?
Kaybedenler Kulübü.
Ya İmam Rıza.
Kaybedenler Kulübü.
Kalbine mi vurayım? Ne diyorsun sen? Ne yapayım?
Kaybedenler Kulübü.
Anama küfür etme bak. Geç geç.
Sushi.
Cookie.
Sushi.
Cuki.
Sushi.
<laughs>
Sushi.
Cookie.
Sushi. Sushi.
Suki.
Sushi.
Çoki.
Sushi.
İyi.
Sushi. Sushi.
Geç.
Bozcaada.
Portakal.
Bozcaada. Bozcaada. Bozcaada.
Boşnak.
Bozcaada. Bozcaada.
Anama sövme anama geç.
Danışman.
Saçma.
<laughs> Danışman.
Saçmalık.
Danışman. Danışman.
Danışman.
Danışman.
Danışman.
Hı. Sirke.
Şarkı bitti mal oradan duydum.
Tamam. Dur. Hemen elleri saralım.
15 saniyem var.
Tamam. Sirke. Sirke.
Terbiye vermez söyleyemiyorum.
Sirke. Sirke.
Hindistan'da bir din var o mu? Hani inanıyorlar.
Yok.
O değil mi?
Sirke.
Onu o arada videoda ekle.
Sirke. Ben değil editör ekleyeceğim.
Vallahi o.
Sirke.
Ortasında i var.
Bitti. 19 saniye geçti bitti.
1-0.
Öyle bir şey yok.
Bir tur daha oynayacağız.
Öyle bir şey yok.
Hayır tek roundluk değil.
Kaybettim.
Öyle bir şey yok. Tek roundluk değil.
Kaybettim. Kaç round var?
İki olan kazanır yapacağız. Evet ben de karttan soracağım. Bana ne?
Öyle bir şey yok.
Sana ne?
Ben Türkçe bilmiyorum.
Bana ne?
Sen beni bil.
Ne bilmiyorum lan ben işine nasıl geliyor? Eşeğe bak.
Ben üstünden okuyorum. Hayır öyle bir şey yok.
Tamam ben de üstüne bir şey.
Hayır olmaz.
Ver.
Olmaz.
Vallahi olur.
Vallahi olmaz.
Ver. Sen al kendi dünyanı. Ben alayım kendi dünyamı. Şimdi bak sana neler yapıyorum.
Ama bu haksızlık.
Bana ne?
Senin şimdi ceza alman gerekiyor.
Bana ne?
İki kere şey yaptın. Hile yaptın.
Tamam bak ben sana gene kolay bulmaya çalışıyorum. Tamam lan ben bundan yapmayacağım ha. Pardon. Evet şu an 1-0 sana önde. Eşek. 1, 2, 3. Haysiyet. Haysiyet.
Adine.
Ben senin adını. Haysiyet.
Asya.
A. Asya ne lan dur. Haysiyet.
Asiyent.
Hasiyet.
Asistent.
Ben senin asistent. Ha oğlum ben cümleyi unuttum. Tamam pas mı? Pas.
Ne?
Pas.
Pas pas.
Şeref.
Şeref.
Eşref.
Eşref.
Heh, bir. Bravo. Portekiz.
Portekiz.
İki.
Çam ağacı.
Japon.
Çam ağacı.
Japaj.
Çam ağacı.
Şabaş.
Çam ağacı.
Şantaj.
Çam ağacı.
Şampaj.
Şampuan ama neyse.
Şampanya.
Lan çam ağacı, çam ağacı. Çam ağacı.
Anlamıyorum, git.
Tamam pas. Şampuan.
Şampuan.
Şampiyon.
Şampiyon.
Şampiyon 3. Bravo.
Hadi.
Psikolojim bozuldu ya. Yemin ederim var ya. Tamam. Garenaj.
Ne?
Garenaj.
Ne?
Garenaj.
Garenaj.
Garenaj bravo 4. Tamam 4.
Ne?
Fiş.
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 Fatura.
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 Ha 5. Aferin tamam okey. Daha sormamayı. Joystick.
Joystick.
Allah çarpsın şarkı bitti. Evet şarkı bitti. Mal, bu sayılmaz. Tamam yok bu joystick yok. Bez bebek.
Anlamıyorum. Perspolis.
Yok İran. Bez bebek.
Bembeyaz.
Bez bebek.
Bez bebek.
Allah çarpsın duymuyor. Müzik sesi bana da geliyor. Okey tamam.
Kaç tane bildim?
Bence oynamaya gerek yok.
Niye?
5 tane bildim.
Hadi bak. <laughs>
Kolay bir şey sor. Saçma sapan bir şey sor beni çıldır.
Yıkacağım seni şimdi. Yıkacağım. Of. Başım ağrıdı ya. Şimdi dur bakalım. Evet.
Girmiyor.
Ters takıyorsun belki. Belki ters takıyorsun diyorum.
Ne oldu?
Yok ters tak. Bir daha şey yaparsan onu kendim kafana atarım. Şimdi anlıyor musun beni?
Hı.
Konuşuyor mu?
O ne?
Oluyor mu?
Duyuyorum.
Duyuyorsun.
Duyuyorum. Ya mal duysam duyuyorum der miyim? Saçma sapan iş yapma ya. Dudağını okuyorum. Sen de aklından tut.
Anlıyor mu?
Sen de aklından.
Anlıyor mu?
Sen de.
Hayır.
Hala bir kere öyle olsun. Hadi bir değişiklik olsun.
İhlas. İhlas.
Yılan.
İhlas.
Kira.
İhlas. İhlas.
Kira.
Aa dur başlatmadım dur. Başlatıyorum. Başlatıyorum. İhlas. İhlas.
Bira.
İhlas.
İki kat.
İhlas. İhlas.
<laughs> Pas.
<laughs> Pas. Sirke. Sirke.
Allah'ım aynısı.
Sirke. Sirke.
İlkan.
Sirke.
Adidas.
Sirke.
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 Ha. Conditioner. Conditioner.
Dalgıç.
<laughs> Conditioner.
Ne?
Dur bitti. <laughs> Artık takip ederim buradan.
Ama süren bitti.
Dur. 10 dakika gitti. Heh.
20 saniye ekleyeceğiz.
Conditioner.
Kandil.
Conditioner. Conditioner.
Tarçın.
Geçeyim mi?
Pas. Hadi abi hadi süre bitti.
Aa.
Oho.
Magic.
Maç.
Magic.
Menç.
Magic.
5.
Magic.
Penç.
Magic.
<laughs>
Yoksulluk.
Ama ben senin ha.
<laughs> Yoksulluk.
Köpek.
Yoksulluk. <laughs> Yoksulluk.
Doku.
Yoksulluk. Yoksulluk.
14.
Yoksulluk. Daha nasıl anlatayım?
Ama sen çok kötü anlatıyorsun ya.
Yoksulluk. Yoksulluk.
Donun...
Geçeyim mi? Geçeyim mi? Basma.
Hadi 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 süre bitti.
Basma.
Ben senin ha.
<laughs> Yoksulluk.
Sensin mal.
Yoksulluk. Yoksulluk.
9.
Geçiyorum. Sabotaj.
Sabun.
Dur.
Sabun.
<laughs> Dur.
<laughs>
Durduruyorum. 20 saniye burada zamanım var.
Sabun. Değil mi o sabun, onu kendim buldum.
Hayır değil. Tamam. Şimdi yine sürdürüyorum. Evet. Sabotaj.
Japona çam ağacı.
Sabotaj. Sabotaj.
Toyota Supra vutututu.
Sabotaj.
Yağmur aşkı ne?
<laughs> Sabotaj. Hadi 3 saniye var. Hadi. Sabotaj. Kaybetti. Kaybetti mal.
Nasıl kaybettim oğlum? Bir round daha var.
<laughs> Hayır. 2 olan kazandı.
Var var. Ha iki, tam bir oldun işte şimdi.
Hayır.
O antrenman oyunuydu.
Hadi. Hadi hadi. Şimdi ikinci cezamız geliyor. Birinci cezayı görmemişseniz onu da bir önceki videoda izleyebilirsiniz.
Ama onu ben bilerek kaybediyorum. Ya şu an ben bilerek kaybediyorum ama.
Hiçbir şey anlamadım. Bir de ben hep Türk kelimeler sordum.
Lan oğlum buradaki yazan hangisini anlatabildiğinde ben acaba...
Hepsini, hepsini sonra videoda izlersin. Siz de yorumlarda yazın hangimiz daha güzel anlattı. Tabii ki de onun tarafını tutmayın.
Ben bir şey itiraf edeyim mi? Zaten onlar görecek ama ben senin bildiğin birkaç doğruyu çevirdim sonra da sen onu da bildin ama.
Ben de sizin...
Evet.
Hadi uyuyalım.
Hadi yatalım.
Hadi uyuyalım.
Hadi uyuyalım. Saat geç oldu ya.
Kanalımıza abone oldunuz mu bu arada? Ona abone ol.
Sanırım olmamışlar.
Beğeni attılar mı bir bak.
Yok hayır. Şu an oluyor.
He, olsunlar ha. Yoksa cezayı vermem.
Hiç gerek yok böyle şeylere.
Gerek var.
Ya israftır bunlar. İsraftır.
Evet arkadaşlar. İnşallah masa üstünde gözüküyor tabağımız. Bolca un yapıyoruz. Un koyuyoruz yani. Pasta yapıyormuş gibi. Hiç elinize
<laughs> Kafamı sokacağım değil mi?
neye alıştırmayı?
Korkak alıştırma.
He, korkak alıştırmayı.
Sen daha bunu söyleyemiyorsun, bir de ben seninle dudak okumacı oynuyorum ya.
Fark etmez. Ben onu bilmiyorum ama onun üstünde çıkart bence, evet, ona şey olmaz.
Dur mikrofonumu çıkarayım mı? Mikrofon pahalı arkadaş.
<laughs> Benim mikrofonumda konuşabilirsin. <laughs>
Dur şimdi bir şey <laughs> söylemek istiyorum bir dakika.
Nasıl hissediyorsun? Bir de bu kadar sen şey yaptın.
Ama sen çok hile yaptın.
Hile ya. Sen hile yap.
Sen bak gerçekten
Ben hiçbir oyunda hile yapmam. Her zaman hakkımla kazandım.
hayatın yalan. Hayatın yalan.
<laughs> Hep bu kelimeyi sana söylemek istemiyorum şimdi. Aileler görür.
Evet, millet çocuklarıyla izleyecek. Sen bana ne diyorsun?
<laughs>
Ben şimdi burnumu sokacağım değil mi?
Yo.
Ne yapacağım?
Kafanı getiriyorsun bunu.
Sen de onu getireceksin abi.
Yok. Hayır, getirmem. Evet, hazır mısınız?
Bir şey söyleyeceğim.
Bir pasta yapacağız. Üstüne isterseniz bir sonraki ceza için çikolata krem şanti de koyabiliriz.
Ne alaka oğlum, hayırdır ya.
<laughs> Kaybediyorsun ya hep.
Ama ben evet, ben hep <laughs> bir şey söyleyeceğim, hiç gerek yok.
Sen kafanı getiriyorsun, ben getirmem.
Tamam ver abi bana.
Çünkü evi sonra ben temizleyeceğim.
Ben yatacağım çünkü bu olaydan sonra.
Evet biliyorum. Dur. Ben böyle tutayım tam kameraya gelsin.
Ama ben sokarsam bir önemi yok.
Ha. Yoksa böyle <laughs> yapabiliriz.
<laughs>
Sizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Benim şu gölge...
Videomuzu beğenin.
<laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İyileşir. Biz gidelim. Bunu bir duşa sokayım ben.
Evet.
Hadi bay bay. El salla. <laughs>